Merhaba sevgili D D R Lab izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte e, yine bir video incelemesinde daha karşınızdayız. E, bugün sizlerle birlikte H T C'nin Desire üç yüz on e, telefonunu inceleyeceğiz. D D R Lab başlıyor. E, cihaz çıkalı epey bir zaman oldu. Yani birkaç ay zaman geçti. E, neden şimdi inceliyorsun diye soran arkadaşlar olabilir. Normalde bu cihazı incelemek hiç aklımda yoktu. Fakat e, telefonumun titreşim tuşu arızalandığı için servise vermek durumunda kaldım. Bu da e, kıyıda köşede bekliyordu bu şekilde. Hazır dedim hem bir kutu açılımını yapayım. Bunu kontratla almıştım çünkü. E, hem bir kutu açılımını yapayım hem bir e, hala satışta bu cihaz. O yüzden de inceleme kararı aldım. Hem bir inceleyeyim. E, almak isteyen e, arkadaşlar varsa, izleyicilerimiz varsa hem de rehberlik etmiş oluruz diye düşündüm. Şimdi kutu açılımını kutudan başlayalım. Telefon içinde değil, önce onu söyleyeyim. Açtım, biraz inceledim çünkü. İçine gerekli birkaç program falan yükledim. Kutu açılımını şöyle bir yapalım. Şöyle bir kutusunu açalım. Evet. Kutusundan şöyle bir kulaklığı çıktı. Şöyle bir göstereyim. Kulaklığı çok kalitesiz arkadaşlar. Ee, içinden çıkan kulaklık sanki e, pazardan alınan e, on liralık bir kulaklık gibi. Hiçbir özelliği yok. Üstüne marka bile yazmıyor. Burada yine e, U S B data aktarım kablosu var. O da o şekilde, üzerinde herhangi bir H T C ibaresi yok. Evet, burada yine şarj aletini de açalım. Şöyle göstereyim. Burada H T C'nin e, seyahat tipi şarj adaptörünü görüyoruz. E, bu H T C'nin bu şarj adaptörlerini beğeniyorum. Gerçekten güzel. Piyano black bir tasarımı var. Göreceğiniz gibi. Henüz kullanmamıştım. Şimdi açmış oldum. Bunu da böyle koyalım. Onun haricinde e, kutu kartondan e, bu da o şekilde bilakis. E, kullanım kılavuzları var. Garanti belgesi falan filan. Burada arkadaşlar H T C etiketleri var. Normal standart bir etiket. Üstüne H T C yazıyor. Biraz zor görünüyor ama. Bunu da atalım. Şimdi cihazımıza gelelim. Cihazımız burada arkadaşlar. Ekran jelatini de şöyle bir söktükten sonra. Evet, cihazımız bu arkadaşlar. Önce e, dış tasarımdan başlayayım. Ben yavaş yavaş.
H T C'nin e, giriş seviyesi diyebileceğimiz bir akıllı telefon. Zaten çok iddialı bir e, fiyat etiketi yok. Şöyle bir arkasını göstereyim. Bendeki beyaz arkadaşlar H T C. Arkası güzel. E, böyle Samsung'larda kullanılan e, bu plastikler, elden kaymayan plastikler gibi bir tasarımı var. Elden kolay kaymıyor arkadaşlar. Arkada kameramız var. Özelliklerine daha sonra değineceğim. Şimdi bir genel bakış yapmak istiyorum. Kameramız var. Flash yok ne yazık ki. Ee, yine burada bir hoparlörümüz var. Sade bir tasarıma sahip arkadaşlar. Şu şekilde iç kapağını da açayım ilk önce. Arkadan dedik, arkadan başlayalım. Evet arkadaşlar, micro sim kullandığım için bu burada e, bu şekilde görünüyor. Normalde buraya kadar kaplıyor. Ben bu şekilde idare ediyorum şu anda. E, burada bir ikinci sim kart yuvası gördüm ben cihazı ilk açtığımda. Fakat burası e, ekstra bir kapakla kapatılmış. Yani zannediyorum bu Avrupa modellerinde falan çift sim kart seçeneği var. Burada micro S D yuvası var arkadaşlar. Micro S D e, otuz iki G B'a kadar takabiliyorsunuz buraya micro S D kart. Cihazın kendi hafızası yeri gelmişken söyleyeyim, dört gigabayt bir hafızası var. Ee, ama sadece iki gigabaytını kullanabiliyorsunuz. Yani bu telefonu e, al-, alacaksanız yanına mutlaka bir hafıza kartı almanız lazım. Bataryayı da açmışken söyleyeyim, bataryası iki bin amper arkadaşlar. Ee, günlük kullanımlarda gayet yeterli. Ee, kapak da onun haricinde bildiğiniz plastik bir kapak. Çok rahat bir şekilde yerine oturabiliyor, bakın bu şekilde. Yanlarında e, cihazın herhangi bir tuş yok. Burada bir ses kısmı açma tuşumuz var. E, ve kilit açma kapatma tuşumuz var bu şekilde arkadaşlar. E, fakat bu tuşlar biraz zor basılıyor. İlk başta alışmak biraz zor oluyor. Sanki tuşlar içeri göçük gibi. E, burada ön kameramız var. Ön kameramızda sıfır nokta üç e, megapiksel bir kameramız var. Yine yan tarafta bir şey bulunmuyor. Üst tarafta da e, U S B sıfır iki bağlantısı var. Ve e, üç nokta beş milimetrelik standart bir kulaklık girişi var arkadaşlar. Onun haricinde telefonun sağında solunda bir şey yok yani. Sade bir telefon. Şimdi özelliklerine bakalım. Ekran ilk başta arkadaşlar yüksek modelden, hani geçici olarak kullanacaksanız veya e, daha önceki telefonunuz biraz daha ekran kalitesi iyi ise e, bunun ekranı biraz sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Evet arkadaşlar, ekrana bakıyoruz şimdi. dört nokta beş inç boyutunda Q V G A bir ekran var. dört yüz seksen sekiz yüz arkadaşlar. Ekran çok fazla net değil, öyle söyleyeyim. E, günlük kullanımlarda e, göze çarpıyor. Çok fazla bir netlik yok. Yani e, cihazı bu şekilde alıp da kutudan çıkarıp açtığınız zaman hayal kırıklığına uğramayın. E, Ekran arkadaşlar Q V G A dediğim gibi. Ama ilerleyen zamanlarda da, videonun ilerleyen zamanlarında da söyleyeceğim, bu e, ekranın bu şekilde çözünürlüğünün düşük olması bazı oyunlarda e, bize avantaj sağlıyor. E, çünkü Mali dört yüz G P U var içinde ve e, gerçekten ekrana yeterli geliyor ve birçok oyunu biz rahatlıkla oynayabiliyoruz. H T C sanırım belki de e, böyle bir düşünceyle yaptı, bu ekranı koydu. Çünkü H T C genelde kaliteli ekranlar koyuyor cihazlarına, ne olursa olsun. E, belki de böyle bir düşünceye sahip olarak koydu arkadaşlar. E, öyle söyleyeyim. Zaten birçok e, akıllı telefonda da görüyoruz. Ekran çözünürlüğü yüksek oluyor. Yani ekrana ağırlık veriyorlar ama donanımı düşük tutuyorlar. Bu sefer de cihaz kasılıyor. Kasıyor. Oyunlarda, birçok oyunlarda randıman alamıyoruz arkadaşlar. E, cihazda donanım olarak şimdi ekranı bir köşeye bırakalım. Donanım olarak bahsedelim. bir nokta üç gigahertz hızında e, MediaTek'in M T K altmış beş seksen iki dört çekirdekli bir işlemcisi var arkadaşlar. otuz iki bit. E, Mali dört yüz ekran kartı var dediğimiz gibi, G P U var içerisinde. bir gigabayt RAM var. bir gigabayt RAM e, günlük kullanımlarda bir sorun yaratmıyor. Çünkü e, şöyle göstereyim. Arayüzde kastıracak pek bir şeyler yok arkadaşlar. Cihaz gerçekten çok hızlı arayüz olarak. Zaten H T C'nin Sense arayüzünü kullanıyor. Ee, bu yüzden zaten H T C'nin Sense arayüzleri meşhurdur. H T C kullanan birçok arkadaş bu yüzden kullanıyor zaten. Ee, kasma oluşturmuyor cihazda. Ee, ve Android'in tamamen saf arayüzünü kullanıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ee, H T C içerisine herhangi bir arayüz koymamış. Tamamen saf bir şekilde kendi arayüzünü kullanmış. Sırf bu nedenden dolayı bile cihaz gerçekten çok hızlı. Android dört nokta iki nokta iki Jelly Bean versiyonu var arkadaşlar cihazda. Kamerasına ilk başta e, kutu açılımında değinmiştim fakat e, arka kameraya değinmeyi unutmuşum. E, ön kameraya tekrar söyleyeyim, sıfır nokta üç megapiksel bir kamerası var. E, kameradan çok bir şey beklemeyin arkadaşlar. Ön kamera gerçekten çok kötü. E, arka kameraya dönelim. Arkasında e, beş megapiksellik bir kamerası var arkadaşlar. Sabit odaklı. E, makro yakın çekimler yapamıyorsunuz. E, flash ne yazık ki bulunmuyor. Arka kameradan da çok fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. Birkaç tane resim çekip koydum. Gün ışığında, e, normal e, oda ışığında çekip koydum. Kamerasında çeşitli modlar var arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım ben yine kamerasını. Normal ışık alan noktalarda kamerası fena değil arkadaşlar. Dediğim gibi sabit bir odaklaması yok. O yüzden çok fazla yakın, yakın çekim yapamazsınız. Şimdi bu kadar e, donanımdan bahsettikten sonra Bir e, bakalım AnTuTu'dan falan ne kadar test alıyor. Ne kadar e, puan alıyor bu cihaz. Gerçi AnTuTu'ya ben çok fazla güvenmiyorum ama hani e, test programı denince de herkes bir aklına AnTuTu geldiği için e, bu şekilde bir AnTuTu'yu kullanıyorum. Evet, AnTuTu başlatılıyor. Oyunda oynayacağım arkadaşlar. Grafikleri beni gerçekten şaşırttı. Çünkü gerçekten e, kasmadan oyun oynayabiliyorsunuz. Yani ben tahmin etmiyordum böyle bir şeyi. Şimdi bu testi yenileyelim arkadaşlar. Bir sıfırdan başlasın bakalım. Yenileyelim. Taramaya başlasın. Evet arkadaşlar, e, test tamamlandı. H T C Desire üç yüz on yirmi bin yedi yüz elli bir, e, gibi bir puan aldı arkadaşlar. Listenin en başında da ne varmış? E, Meizu M X dört varmış ve Galaxy Note dört varmış arkadaşlar. Cihazımız doğal olarak, e, en alttaki yerini aldı. Ama, e, dediğim gibi yine de çok fazla bir kasma yok arkadaşlar cihazda, öyle söyleyeyim size. Yani günlük oyunlarda tabii ki Modern Combat falan bekleyemezsiniz. Çok fazla bir oyun oynayamazsınız. Yani çok yüksek bir oyun oynayamazsınız. Ama günlük oyunlarda, e, yani ağır grafikleri çok fazla olmayan oyunlarda bile rahatça oynatabiliyor. Şöyle benim, e, son zamanda bulduğum bir oyun var. Biraz zevkli bir oyun. Kaza falan yaptırıyorsunuz. Onu bir deneyelim. Çok fazla ısınma olmuyor arkadaşlar oyunlarda. Şarj da çok fazla gitmiyor. Hatta bakalım şimdi yüzde doksan üçte açmışız burada. Bakalım ne kadar süre oynatımızda idare edecek bizi. Herhangi bir kasma, donma yok arkadaşlar. Bu da akıcı bir grafik ol-, olmasına rağmen yine de güzel bir şekilde oynayabiliyoruz. Önümüze bir tane tır çıkmadı ki kaza yaptıralım. Evet, bir tane tır. Hemen şuradan kaza yaptıralım. Evet arkadaşlar, oyun biraz böyle, e, hafif trafik canavarlığı gibi bir şey. E, ne kadar fazla trafik, e, zincirleme trafik kazası oluşturursanız o kadar puan alıyorsunuz. Böyle bir oyun. Bunda herhangi bir kasma yok. Şimdi, e, bir de şuna bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. E, Marvel'ın Contest of Champions oyunu.
Ee, daha önce de belirttiğim gibi arkadaşlar dört gigabaytlık, şöyle göstereyim logomuzda. dört gigabaytlık bir e, sistem dahili hafızası var. Yalnız bunun iki gigabaytını e, sistem kullanıyor. Bu nedenle e, eğer hafıza kartı takmadan bu cihazı kullanacaksanız arkadaşlar sadece bu tarz büyük oyunlardan bir veya iki tane yükleyebilirsiniz. E, iki tane yüklerseniz yer çok azalırsa e, oyun açılmıyor arkadaşlar. En az bir beş yüz megabaytlık bir alan istiyor oyun. E, oyun oynayabilmemiz için. Evet, oyuna bağlanalım. Ses de yeterli arkadaşlar. Yüksek çıkıyor ama sesi fazla açarsanız e, hışırtı oluyor. Seste. Fight diyelim. Ve dövüşelim bakalım. Burada ekranda bir boşluk var. Şimdi oyun açıldığında görürsünüz. Burada boşluk var. Bunun nedeni e, fiziksel tuşlar yok. Yine tamam, bunları biliyorum zaten. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir kasma takılma yok. Gerçekten güzel bir şekilde oynuyorum oyunu. Yalnız bazen elimiz bu e, tuşlara gidebiliyor Android'in. Çünkü fiziksel tuşlar değil, ekranda konumlandırılmış. H T C'nin birçok modelinde olduğu gibi. Evet arkadaşlar. Oyunda kasma yok. Güzel yani. Birçok oyunda bu şekilde e, sorunsuz çalışabiliyor. Cihazda e, bir gigabayt RAM olması zaman zaman hani normal kullanımda sıkıntı çıkarmıyor çoklu uygulamalarda ama bu tarz oyunlarda falan biraz e, sıkıntıya düşebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya zaten bu e, bir oyun cihazı değil. Hani donanımları çok yüksek olarak oyun oynamak için tasarlanmış bir cihaz değil ama yine de e, görevini yerine getiriyor. Herhangi bir kasma, takılma, donma olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahatça oynayabiliyorum. Grafikler de bayağı iyi. Evet arkadaşlar, Hulk'ı da devirdik. Evet, gördüğünüz gibi tuşlar burada. Bakın şöyle göstereyim. Evet, hızlı gerçekten cihaz arkadaşlar. Ee, çoklu uygulamalar geçişlerde de e, herhangi bir takılma olmuyor. Gayet rahat bir şekilde kapatıp açabiliyoruz. Buradan mesela çoklu uygulamalar açalım.
Evet, epey bir çoklu görev oldu. Aralarında geçişte herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde göstereyim. Pardon. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Evet. Arkadaşlar incelememiz bu kadar. Biraz ekspres bir inceleme oldu. Sormak istedikleriniz olursa yine YouTube kanalının altında e, sormak istediklerinizi cevaplarım. Merak ettikleriniz, aklınıza takılan bir şeyler olursa, e, sizin de incelemek istediğiniz videolar, sizin elinizde bulunan e, videolar olursa incelemek isterseniz, bunları yayınlamak isterseniz D D R Lab altında e, her zaman kapımız açık. Sizin de video incelemelerinize yer vermeye çalışırız arkadaşlar. Bizlere yeter ki iletişime geçin. Site üzerinden veya e, Facebook hesabımız üzerinden iletişime geçebilirsiniz. D D R Lab zaten belli adımız. Arkadaşlar cihaz e, göründüğü gibi günlük kullanımda giriş seviyesi bir telefon. E, ben çok oyun oynamam. E, sosyal medyayı takip ederim. Onun haricinde ararım, mesajlaşırım gibi temel fonksiyonları kullanmak isterseniz bu cihaz sizin için çok yeterli. Fiyat da zaten e, değişiyor. E, serbest piyasa diyeyim, marka vermeyeyim. Hala da büyük teknoloji mağazalarında satışı var arkadaşlar cihazın. Günlük kullanımlarda gayet işinizi görecek bir cihaz. E, herhangi bir sıkıntı çıkarmaz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.